Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. 20 gün geride kaldı. Son 10 güne giriyoruz. Cenab-ı Hak bu son 10 günde cehennem narından azat ettiklerinden eylesin bizleri. İbadetlerimizi, taatlarımızı, dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak bu ayın bütününü oruçla, duayla, niyazla, Kur'an'la geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Ömürlerimize bereket ihsan eylesin. Akıl sağlığımızı bizlere ihsan eylesin. Her türlü beladan, musibetten, afetten, hastalıklardan cümlemizi muhafaza eylesin. Son 10 gün önemli. Son 10 günde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diğer günlerde olduğundan daha fazla gayret eder, ibadetlerini, taatlarını, tövbe istiğfarını ve diğer hayır hasenatını bu son 10 günde daha fazla yapar, dünyalık işlerden tamamıyla uzaklaşır ve bu son 10 günde itikafa girer idi. Müslim'in rivayet etmiş olduğu ve Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan gelen hadisi şerifte Hazreti Ayşe peygamberimizle ilgili şöyle buyuruyor: Kâne yectehidu fil aşril evâhiri mâ lâ yectehidu fi gayrihi. Ramazan ayının son 10 gününde diğer günlerde olmadığı kadar büyük bir gayret sarf eder, ibadetinde, kıyamında, niyazında, duasında, yalvarışında, yakarışında çok daha gayretli olur. Diğer günlerden farklı olarak, diğer günlerle ölçülemeyecek şekilde çok büyük bir azim, çok büyük bir sabır, çok büyük bir feragat ile ibadetlerinde çalışkan olurdu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor Hazreti Ayşe. Yine Müsned'de gelen hadis-i şerifte yine Hazreti Ayşe diyor ki: Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yahlutul işrîne bi salatin ve nevmin fe izâ kâne el aşru şedde el mi'zara. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İlk 20 günde gece namazını kılar, gecenin bir kısmında kıyam namazı kılar, bir kısmında da uyur idi. Biraz uyur, biraz kalkar namaz kılar, biraz uyur, biraz kalkar namaz kılardı. Ancak son 10 gün gelince gecenin bütününü kıyam ile, kıyam namazıyla geçirir. فَإِذَا كَانَ الْعَشْرُ شَدَّ الْمِئْزَرَ. Son 10 gün geldiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uçkur bağını çözmez, yani hanımlarına yaklaşmazdı. Bunun sebebi ibadet için vakit ayırmak gayesiyle bunu yapardı. Yine hem Buhari'de hem de Müslim'de gelen Hazreti Ayşe'den gelen hadiste Hazreti Ayşe şöyle buyuruyor: Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İzâ dehalel aşru şedde mi'zerahu ve ahya leylehu ve ayqaza ehlehu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son 10 gün girdiğinde, Ramazan ayının son 10 günü girdiğinde uçkuru bağını çözmez, uçkurunu asla çözmez. Yani hanımlarına yaklaşmaz. Ve ahya leylehu, gecenin bütününü ihya eder, yani gecenin bütününe hayat verir. Hayat vermek, yani gecenin bütününde o vakti değerlendirmek, kıyamla, kıraatla, rukuyla, secdeyle, yalvarışla, duayla, tefekkürle, tezekkürle geçirir, zikirle geçirir gecenin bütününü. Ve aykaza ehlehu, ve uyuyan hanımlarını da kaldırırdı. Kalkın siz de bu gecenin bütününü, bu gecelerin bütününü kıyam, kıraat, ruku, sucudla geçirin, duayla, niyazla geçirin derdi. Kaldırırdı yani. Onlara bırakmazdı. Onları keyfine bırakmazdı, kaldırırdı. Yani bizim de aynı şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak aynı şeyi yapmamız lazım. Bunu niye yapıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yani bu ecirden mahrum kalma ey hanım diyor. Kalk. Sen bu geceleri daha nereden bulacaksın? Bu fırsatı daha nereden bulacaksın? Kalk, geceleri ihya et. Uykuyla geçirme, miskinlikle geçirme, tembellikle asla geçirme. Bu son 10 gün en büyük fırsattır. Hadi bakalım kalkın, kıyam namazını kılın, Allah'a yalvarın, bu geceleri ihya edin.
Çalışkan olun, sabırlı olun, gayretli olun derdi. Kaldırırdı yani. Burada bir şey var. Emir var yani. Emir, kalk namazını kıl. Yani gece namazını yani. Vakit namazı değil. Bugün Müslümanlar hanımlarına, çocuklarına bırakın kıyam namazını emretmeyi, beş vakit namazı bile emretmiyorlar yani. Böyle bir tembellikteyiz. Emredecek durumda olan anneler, babalar bile yani birçoğu beş vakit namazını kılmıyor durumda. Ondan sonra da cennete gitmeyi arzu ediyoruz. Ne beş vakit namaz var, ne gece namazı var, ne kıyam namazı var, ne hatta oruç, mesela oruç konusunda bile sokakta görüyorsunuz Allah'ın emirlerini çiğneyen insanlar, utanmadan sigara içenler, keyif, sigara keyif için. Yani yemek yemiş, lokantanın balkonuna çıkıyor, bir de çay eşliğinde sigara içiyor utanmadan. Bir de bu insanlar Müslümanız diyorlar. Neren Müslüman kardeşim sen? Ezanda kulağın yok. Camide izin yok. Ramazan'da orucun yok. Malında zekatın yok. Hac asla yok. Yani haram var, yalan var, dolan var, kandırma var. Neyin Müslüman senin kardeşim? Neren Müslüman? Bana bunu göster. Yani insanlara soruyorsun sabah namazı kaç rekat bilmiyor yani. Hayatında kılmış değil ki yani. Ondan sonra ben de Müslümanım. Beni Müslümanlar gibi kefenleyin. Müslümanlar gibi namazımı kıldırın. Müslümanlar gibi efendim bana iyi şahitlikte bulunun. Bana haklarınızı helal edin. Sonra cennete girmem için dua edin. Kabrimin nur olması için dua edin. Ne hakla bunu istiyorsun kardeşim? Ne yaptın sen ya? Nereye Müslüman? Hangi alamet var Müslümanlığına dair? Bunlar düşünmemiz lazım. Yani bunlar böyle konuşuyoruz. Yani şey yapabilirsiniz, diyebilirsiniz ki ya bu kadar da zor mu bu işler? Zor kardeşim. Zor. Yapmak lazım Allah'ın emrini. Utanmadan Ramazan ayının, yani insanda bir haya olur. Bak belki hastadır, oruç tutmayabilir, hasta olabilir. Bak bu bile Müslümanların ortasında yemek yemeyecek, oruç tutanların ortasında yemek yemeyecek, saygı gösterecek. Sigara hele hiç içmeyecek, saygı gösterecek. Ondan sonra Müslüman. Sen nasıl Müslümansın? Müftüyü görürsün, neredeyse adam yüzümüze duman üfleyecek. O derece utanmaz herif yani. Çekiyor, yüzüne bakıyorum böyle. Adam yüzüne bakıyorum utansın diye. O böyle mal gibi bakıyor böyle, bir de dumanı üflüyor.
Şimdi bunlar ya gel de Müslüman yani. Böyle Müslüman olmaz. Allah'ın emrini çiğneyenden Müslüman nasıl olacak? Namaz yok, niyaz yok, oruç yok, zekat yok, hac yok. Ya yok da yok ya. Ne var yani? Anası babası Müslüman bir tamam. Bu iş yani döl yoluyla geçmiyor ki bu Müslümanlık. Kan yoluyla geçmiyor bu Müslümanlık. Amel olacak, itikat olacak, inanç olacak. Ne yani? Ondan sonra başımıza felaketler geliyor. Allah'ım biz ne yaptık da başımıza felaket verdi? Allah'a kul olduk mu? Kul olmadıysak bu felaketleri her zaman bekleyeceğiz. Allah gazap eyler. Allah gazap eder. Allah helak eder. Hiç kimse güvende değil. Ben Allah'ın emrini çiğnerim hiç de bir şey olmaz demesin hiçbir ahmak. Allah'ın emrini çiğnerim, Ramazan orucunu yerim, hiç de bir şey olmaz demesin. Allah helak eder. Eder. Etmiyor mu? Ediyor da anlamıyoruz ki. Hep başka şeylere bağlıyoruz. Allah habersiz sanki yarattığı kainattan. Allah'ın haberi olmadan her şey oluyor diye düşünüyoruz. Kandırıyorlar bizi. Her şeyden Allah'ın haberi var. Her fiilin faili Allah Azze ve Celle. Öyle yok. Allah'tan habersiz oldu ya. Öyle bir şey yok ya. Hepsi Allah'ın emriyle. Hepsi Allah'ın iradesiyle. Hepsi Allah'ın ya ikramıdır, ya lütfudur, ya azabıdır, ya helakıdır yani. Başka bir şey yok. Öyle yok. Kimse bunlara sahip değil. Helaka, azaba, lütfa, ikrama, ihsana kimse sahip değil. Allah'tan başka. O yüzden Müslüman diyen kişi, ben Müslümanım diyen kişinin bir tarafından Müslüman olduğu anlaşılacak yani. Anlaşılmıyorsa boşuna hikaye okumasın kimse. Böyle olmaz. İnsan kızıyor ya. Müslüman bir beldede adam lokantayı asmış. Ramazan ayı dolayısıyla full açığız demiş. Utanmaz herif. Ya önceden yazardı. Ramazan dolayısıyla kapalıyız yazardı. Müslümana bak. Ramazan dolayısıyla diyor full açığız diyor. Allah Allah. Utanmaz. Arlanmaz. Desen ki Ramazan dolayısıyla özürlülere, hastalara yemek servisi vardır. Tamam anlarım. Ama yazmış full açığız. Yani. Ondan sonra Müslümanlık yani. Neresi Müslümanlık bunun?
Ondan sonra gel musallaya, ey Müslümanlar namazımı kıldır, Müslüman olduğuma şahitlik et. Eden de yalancı, etmeyen de yalancı. Ebu Davud ve diğer bazı muhaddisler Ebu Hureyre'den rivayetle şöyle buyuruyorlar. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rahimallahu raculen kâme minel leyli fesallâ ve ayqaza imra'atehu fe in ebet nadaha fi vecihel mâ. Rahimallahu imra'aten kâmet minel leyli fesallet ve ayqazat zevceha fe in eba nadahat fi vecihil mâ. Ebu Hureyre diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah o adama rahmet etsin ki gece namazına kalkar ve kılar da sonra hanımını da kaldırır. Fe in ebet, eğer hanımı kalkmak istemezse, gece namazına kalkmak istemezse, nadaha fi vecihel ma, onun yüzüne su atar ki uykusu kaçsın ve kalksın diye. Su serper yüzüne. Allah o adama merhamet etsin, rahmet etsin ki gece namazına kalkar, gece namazını kılar, hanımı kalkmazsa onu da kaldırır. Eğer kalkmak istemezse yüzüne su serper kalksın diye. Ve rahimallahu imra'eten kâmet minel leyl. Allah o kadına da rahmet etsin, merhamet etsin ki gece namazına kalkar ve kılar da eşini, kocasını da kaldırır. Eğer kocası kalkmak istemezse yüzüne su serper kalksın diye. Uykusu kaçsın diye. Bakın bunlar nafile ibadet için. Biz bunu sabah namazı farz. Sabah namazını bilerek geçiren, bilerek namazda uyuyan, sabah namazına bilerek kalkmayan kişi Şeytanın kulağına bevledip pimpis sabahleyin pimpis kalkan kişidir. Peygamberimiz böyle buyuruyor. Şeytan onun kulağına bevletmiştir. Şeytan sidiğini yapmış kulağına. Ve sabahleyin necis kalkar, pimpis kalkar, necasetle kalkar. Bakın bu sabah namazında uyuyan kişi için böyle bir tehdit var. Bazı alimler 5 vakit namazı bir vakti dahi olsa bilerek namazı kazaya bırakanların İslam dairesi dışına çıkabileceğini bile ifade etmişlerdir fetvalarında. Bilerek. Bu kadar büyük bir tehdit var. Bu kadar önemli bir mevzu iken biz eşimizin, çocuğumuzun yüzüne kalkmadığı zaman su serpebiliyor muyuz? Etmiyoruz. Biz kalkıyorsak efendim çocuk okula gidecek, servise geç kalmasın diye o bağırıyoruz, çağırıyoruz, üzerinden battaniyeyi çekiyoruz, atıyoruz, kalk diyoruz, bağırıyoruz, her şey. Ama sabah namazı için böyle bir gayret yapmıyoruz. Ya okula gitmeyen, servise yetişmeyen geç gider, bir saat, yarım saat geç gider, derslerini yine yapar, sınıfını geçer. Ancak sabah namazına kalkmayan o akıl baliğ olmuş çocuk cehenneme gider. Bunu baba anne nasıl buna tahammül edecek? Yani biz bunları yapmıyoruz. Duymuyoruz, ırgalanmıyoruz ama gerçekler şöyle yan tarafımızda duruyor, bize bakıyor gerçekler. Hakikat. Hakikat susmuyor, susturulmuyor. Siz bakmayın öyle bedava cennet dağıtan hocalara. Aslı yok. Bunlar yalan söylüyor. Bedava cennet yok. Bazı hocalar bedava cennet dağıtır. Bedava cennet. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Hatta bazı hocalar derler ki ya sen beni sev, ben seni seveyim. Eğer ben seni seversem sana şefaat edeceğimden dolayı sana hiçbir günah zarar vermeyecektir. Korkma, ne yaparsan yap. Çünkü ben kimim? Ya ben Allah'ın mübarek kuluyum ya. Ben kime şefaat edersem hepsi kurtulacak ya. Öyle mi ya şeyhim? Ha öyle. Allah razı olsun, gel elini eteğini öpeyim. Hadi git güle güle. Ya böyle bir din yok. Bu uydurma bir din. Günümüzde çok var bu. Uydurma bir din bu. Bu kandırmaca bir din. Böyle bir din yok. Böyle bir bedavalık yok yani. Beleşlik yok. Hem sonra o Müslüman demiyor ki ya peygamber bile ben cennete gireceğim demedi.
Ben cennetliyim yahu demedi. Sana ne oluyor da sen cennetlik olduğunu, üstelik herkese şefaat etme hakkın olduğunu iddia ediyorsun. Sen kimsin? Sana vahiy mi geldi? Melek mi geldi? Seni Allah temize mi çıkardı? Sen kimsin yahu? Altında 15 milyonluk Audi ile sabah kahvaltısında 60 çeşit kahvaltıyla 1 metre göbekle onun bunun parasını yapıyor bunu. Cennet dağıtıyor. İşte insanlar inanıyor. İnsanlar böyle bir dine kanıyorlar. Akıllı olalım, kanmayalım efendim. Öyle bir yağma yok. Burada bitirelim. Konular tabii önemli. Allah-u Teala cümlemizi bu geceleri ihya eden Müslümanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.